Merhaba. Evet. <laughs> Bu kızımız doymak bilmiyor. Az önce ona bayağı bir ciğer verdim. Bebişi var elbette, doymaması doğal. Ama gene de biraz sınırlamak mı gerekiyor? He? Biraz daha ver modunda. Yaş mama aldım. Fakat Yongrada ile Helios bir miktar yese de bizim Ense sevmedi yaş mamayı. Bu nedenle biraz sorunumuz var. Dur! <laughs> Seni yaramaz. İçeri girecek misin? Gel. Gel. Gir hadi gir. Gir. Girecek misin? Girmeyeceksen. Sen nasıl bir kedisin lan? Sen nasıl kedisin lan? Dur, dur, dur kızım dur. Biraz daha mama vereyim sana. Evet. <laughs> Ense doymuyor. Yavrusu hayatta demek ki. <laughs> Öylesine tombik bir yavrunun doyması, anneyi aç bırakması doğal. Bu nedenle şaşırmıyorum. Evet, biraz da harcamalarımı kontrol altına almam gerekiyor çünkü önümüzdeki ay maaşın neredeyse tamamı kredi kartıma gidecek ve geriye de fazla bir şey kalmıyor. Belki ekside bile olabilirim. Girecek misin sen? Sen bunu ye. Hadi gel. Gir. Gir içeri gir. İçeri gir. İçeri. İçeri gir. Ne oldu beyefendi? He, kızları gördün geldin değil mi? Sen mamanı ye, mamanı. Sen mama istemedin mi? Senden mama istemedin. Bırak bu zibidi. Hı? Evet. Başka kediler olunca rahatsız oluyorlar. Kediler arasında ast üst ilişkisi olunca böyle bir durum çıkıyor.
Kuru mamayı fazla yemiyorlar. Enteresan olan akşam bizim yamyama bir şeyler verdim. Ve yamyam kuru mama yiyeceği tuttu. Demek ki ağzında yara olmayınca, daha doğrusu ağzındaki yaranın üstü bir şeyle kapanınca böyle bir durumda ortaya çıkabiliyor. Evet. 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 Yemekleri kuru mamayı aşağıya atıyorum. En azından kuşlar şey yapabilir. Dur. Dur, tamam, tamam. Ye kızım, ye. Bugün Pamuk Prenses yok. Bunu bekliyordum. Çünkü dün doğuma çok yakındı. Muhtemelen doğumu yaptı. Dünkü vücut dili doğurdum doğuracağım <laughs> modundaydı. Evet. Muhtemelen doğumu yaptı. Pamuk Prenses'i artık yarın ya da öbür gün görebiliriz. Evet, buna hazırlıklıyım. Buna hazırlıklıyım. Ne oldu? Gidecek misin sen? Senin dışarı çıkman yasak oğlum, yasak, yasak. Saçma, ben de biliyorum saçma olduğunu ama yasak, ne yapayım? Dışarıda arkadaşlarım var. Arkadaş edinebilirsin. Koşup oynayabilirsin ama burası senin bölgen değil. Durum böyle olunca. Evet. Demin bayağı bir vermiştim. Şimdi yemekte zorlanıyor. Ama bir taraftan da ben açım şeyinde. Evet. Neyse, gözü doysun. Ensenin yavruları var. Yavruları olduğu için de ona biraz daha özen göstermemiz gerekiyor. İnanılmaz kilo kaybetti gariban. Sabah Neferkiki buradaydı. Neferkiki'ye de bir şeyler verdim. Evet, bugün doyuramadım. Yamyam da Pamuk Prenses. Pamuk Prenses gelirse doyururum. Yamyam gelirse doyururum diye umut ediyorum. Yamyam niye kaçtı onu da anlamış değilim. Önüne koyduğum yaş mamayı kokladı ve çekip gitti. Neden bunu yaptı anlamış değilim. Her neyse. Evet. Şimdilik durum bu. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.